Merhaba arkadaşlar, biz Busem'le beraber alışverişe geldik. Buğsem şu anda yürüyen merdivende arkadaşlar. Görüyor musunuz Busem'i? Buğsem? Aa, size melek kanadını gösteriyor. Arkada kelebeği var Busem'in, onu gösteriyor arkadaşlar. Buğsem, arkadaşlarına merhaba demeyecek misin bir tanem? Aa, konuşmuyor musun? Ağzında bir şey mi var yoksa? Arkadaşlarına merhaba der misin? Merhaba arkadaşlar. Mutlu musun? Alışveriş yapmak güzel mi? Sevindin mi? Ama niye konuşmuyorsun?
Çünkü insanlar beni duymasın diye.
Aa, insanlar seni duyarsa ne olur? Busem'i buradan indirmem lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Evet, çıktık. Aa, güzelmiş. Buğsem. Şimdi Busem'in arabasını bıraktım ve Buğsem gidiyor, gidiyor, gidiyor. Buğsem nereye? Buğsem nereye, nereye? Buğsem, beni bırakıp nereye gidiyorsun ya? Böyle şey olur mu ya? Aa, hiç yakıştıramadım sana. Aşk olsun. O zaman biz alışveriş yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Öpücük atar mısın arkadaşlarına? Evet. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz demedin Buğsem.
Bye.
Bay bay. Öpücük atmadın aşkım. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben şu kalemlerden istiyorum.
Ah, Busem'in istekleri başladı arkadaşlar. Hoşça kalın.